Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında virtual keyword ile alakalı örnekler yapmıştık. Burada bakın, bir shape sınıfının içerisinde nasıl değerleri yarattığımızı, bunlarla ilgili gerçekten çağrı işlemleri nasıl yaptığımızı görmüştük. Özellikle bakın ne yapıyorduk? Base sınıf türünden bir P T R yani P T R yani pointer tanımladığımızda ondan türetilen sınıfları bakın otomatik olarak seçiyordu arkadaşlar burada. Bu da bize polimorfizmi sağlıyordu. Yani neyin area'sını almak istiyorsak, neyin circum'ını almak istiyorsak gerçekten ne yapabiliyorduk? Sistemin içerisinde C plus plus bize ne yapıyordu? Bunu otomatik olarak üretiyordu arkadaşlar. Şimdi bakın, şöyle bir örnekle başlayacağım bu derse. Artık bu virtual keyword ile sağlanan mekanizmanın nasıl C plus plus'ta gerçekleştirildiğini anlatacağım. Şimdi bakın, şuraya gidiyorum. Bir class base yaratıyorum. Bunu yarattıktan sonra bakın public'in içerisinde gidiyorum. Virtual keyword ile tanımlanmış void f bir fonksiyonunu koyuyorum. Aynı mantıkla bakın virtual void f iki diyorum ve virtual void f üç ifadesini buraya yazıyorum. Gidiyorum, bir class oluşturuyorum burada. Der class'ı ve bu class'ın içerisinde public base'den türetme yapıyorum. Türetmeyi yaptıktan sonra bakın public ifadesini de buraya koyuyorum ve bırakıyorum. Şu şekilde. Şimdi bakın buraya geliyorum. Cout diyorum. Size of base ifadesini burada çağırmaya çalışıyorum. Class'ı. Ve çalıştırmaya çalışıyorum. Şimdi bakın size of'u yazdığımda ben buraya dört byte'lık bir alan bana ayrılmış oluyor bakın burada. Şimdi bakın bir tane daha virtual keyword ile gidiyorum, buraya bir F dört yazıyorum. Ve tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. Yine dört byte ayrılıyor bakın. Şimdi gidiyorum. Bunu bayağı bir arttırıyorum şöyle. Yani çok fonksiyon alındığında burada ne yapacak bu? Tekrardan çalıştırıyorum bakın virtual keyword'ünü. Yine dört byte oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu bize aslında ne anlatıyor biliyor musunuz? Aslında şunu anlatıyor. Bu virtual keyword'ünü verdiğimizde aslında bizim C plus plus'ımız bir tane aslında tablo oluşturuyor arkadaşlar bize. Şunlara ulaşabileceğimiz, erişebileceğimiz aslında bir tablo. Bunu hem base için yapıyor hem der için yapıyor arkadaşlar. Bakın şöyle geliyorum. Cout diyorum bakın burada. Size of der diyorum. Ve endl diyorum bakın burada. Ve tekrardan çalıştırıyorum.
Bakın dörde dört geldi. Ben buraya bakın virtual olarak başka bir ifade daha tanımlasam da F dört olsun mesela bu. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın bunlar yine dört olarak kalmaya devam ediyor. Neden? Çünkü bunların bütün değerleri arkadaşlar bir tabloda tutuluyor ve bu tabloyu tutan yer de aslında dört byte'la ifade ediliyor arkadaşlar. Burada dinamik olarak bağlamak isteyeceğimiz için aslında bunları, bu prototipleri versek bile aslında bunların definition'ında bunları gerçekten iade etmemiz, vermemiz, kullanmamız gerekiyor. Şimdi bakın buraya geliyorum, bir int x tanımlıyorum. Önce der'in içine tanımlıyorum bunu. Der'in içine tanımlayınca bakın bu sekiz byte oldu. Aynı mantıkla bakın base'in içerisine geliyorum. A ve B diye iki tane değişken tanımlıyorum. Hem base'in hem der'in şu anda bakın neyine bakacağım? Byte'larına bakacağım. Şimdi bakın integer dört byte olduğu için on iki byte burada oluyor. Neden? Çünkü virtual void içinde bir tablo oluşturuluyor. Burada on altı byte var. Çünkü bakın bu iki byte alıyor. Bu ikisini alıyor aslında burada. <clears throat> Neden yapıyor bunu? A, B, X on iki byte ediyor. Bir de dört byte'da da aslında tablo değerini burada almış oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki mekanizma peki nasıl gerçekleştiriliyor? Şöyle geliyorum yukarıya. Yorum satırı olarak şöyle koyayım. Şuna hatta, hatta x bir diyelim. <clears throat> Şöyle. Şimdi bakın. Buradaki mekanizmanın aslında yaptığı şey şu. Bir base'imiz var. Bu base'in içerisinde V P T R iki bin adresinde şu an sallıyorum bir değer olsun. A'yı ve B'yi de buraya koyuyor. Yani aslında virtual pointer'ımız var bizim bir tane. Bunun altına da integer A'yı ve integer B'yi kullanıyor. Bunları koyuyor. Şimdi bunları koyduktan sonra bakın derleyici base için sanal fonksiyon tablosu oluşturuluyor. Ve bu base virtual function table içinde bakın iki bin değerinden başlayarak start adres diyorum bakın buraya. Gidiyor adres V F bir, V F iki, V F üç ifadelerini buraya yerleştiriyor. Eğer varsa mesela V F dört ifadesini de buraya koyuyor. Tabi bunlar ne? Şöyle aslında F bir, F iki, F üç, F dört fonksiyonların adres değerleri arkadaşlar bunlar bakın. <clears throat> Aynı mantıkla bakın. Der için ne yapıyor burada? Der için de şunu yapıyor. V P T R diyor. üç bin altı yüz diyor. Mesela sallıyorum şu anda bu adres değerini. A'yı koyuyor, B'yi koyuyor, X'i koyuyor içine. Ve bunu koyduktan sonra bakın üç bin altı yüz adresinden başlayan bir ifadenin içerisinde adres der çözünürlük operatörüyle F bire ulaşıyor. Aynı mantıkla bakın. Bu sanallık mekanizmasının içerisinde gidiyor F üçe, F dörde ve F iki değerlerine ulaşıyor. Şimdi bakın her sınıfa bakın burada bir tablo yapılıyor. Dikkat edin bakın. Her sınıfa bir tablo yapılıyor. Ve bu tablonun içerisinde der'in gösterdiği yer aslında F birin kendisi oluyor. Virtual pointer olduğu için. Ama sadece bakın adres ifadesini ben buraya verdiğimde adres der'e cast ettiğim için ve der de base'in bütün fonksiyonlarını zaten içerdiği için, bunların hepsini tuttuğu için ki size of'la ben bunu gösterdim.
Bu tabloyla bakın biz ne yapabiliyoruz? Doğru değere dinamik olarak bağlanabiliyoruz. O yüzden bakın runtime işleminde aslında fazladan biz iki içerik alıyoruz burada. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani ben runtime'a geçtiğimde hem base'in hem de der'in içerisinde bir virtual pointer'ım var. Bunun iki tane adresi var. Ama bu adreslere giderken bakın dinamik olarak bunlar bağlanıyor. Bakın base için ben virtual adres yaratıyorum. Bunlar var. Ama bunları yaptıktan sonra v pointer'ım der içinde yaratılıyor bir tane tablonun içerisinde ve derleyici gidip en uygun fonksiyon hangisi ise gidiyor onu seçiyor. Onu da nereden anlıyor? Türünden anlıyor arkadaşlar. Çünkü der'in içinde base var. Ama der üzerinden siz bunu çağırırsanız gidiyor o virtual keyword ile ulaşılan der'in içerisindeki virtual yani sanal fonksiyonları çağırıyor. <clears throat> Şimdi bakın burada C Sharp'ta ve Java'dan farklı olarak aslında C plus plus'ta bunlar aslında arkadaşlar statik olarak veriliyor. Yani bunların içinde adres tutuluyor arkadaşlar. Bu ne demek aslında? Byte olarak yer kaplıyor. Ancak arkadaşlar Java'da ve C Sharp'ta ise bu dinamik olarak elde ediliyor. Yani aslında biz dinamik olarak bunu yaratıyoruz. Yaratırken de bakın hani biz dört byte ile burada ifade ediyoruz ya bunları. Bunları. Bunlar dinamik olarak yaratılıp yok ediliyor. Yaratılıp yok ediliyor. Yani aslında bunun parası alınıyor arkadaşlar gerçekten burada. Şimdi bakın <clears throat> mekanizma aslında bundan ibaret. Şimdi geliyorum. Eksi ikiye geliyorum. <clears throat> Polimorfizmin içerisinde bakın. Biz sallıyorum şöyle bir fonksiyon yazsaydık. Void func. Base yıldız P T R türünden tanımlasaydık. Ve burada P T R'ın v func diye bir fonksiyonumuz olsaydı ve bunu çağırmak isteseydik. Ve bunu bakın nereden yapsaydık? Biz türetilen sınıflardan değil de base'den bunu çağırmak isteseydik ne yapacaktık? Yani biz hep şu ana kadarki örneklerde ne yaptık? Der'in adresini base'e verdik. Base pointer'a verdik. O pointer gitti der'in içerisindeki ifadeyi çağırdı. Ama bakın biz burada base'i çağırmak istiyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Sorun bu. Şimdi bakın böyle bir sorunda aslında biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bir include'la iostream'i yine ekleyeyim ben buraya. Using namespace diyorum, bakın burada std diyorum ve int main'imi koyuyorum. Return sıfır. Şimdi bakın benim burada yapmam gereken şey aslında şu. Ben gideceğim der türünden bir myder yaratacağım. Bu myder'i yarattığımda da bakın arkadaşlar base'in içerisindeki vfunc'ı çağırmaya çalışacağım. Şimdi bakın örneği tekrardan kuruyorum. Class base diyorum. Bu class base'in içerisinde bakın gidiyorum bir public'in içinde bir virtual void vfunc ifadesi yaratıyorum. Ve buraya geliyorum, diyorum ki cout base vfunc diyorum. Ve endl'yi koyuyorum.
Aynı mantıkla bakın. Buraya gidiyorum. Class der türünden bir base'den türeyen bir ifade koyuyorum. Bir sınıf yaratıyorum. Bu sınıfın içerisine de bakın arkadaşlar, gideceğim public'in içerisinde virtual void v func ifadesini implemente edeceğim. Nasıl yapacağım bunu? Cout şöyle virtual der v func yazacağım buraya. Bunu sadece göstermek için bakın arkadaşlar yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi bakın. Biz buraya gidelim bir void func yazalım. Aynı yukarıda yazdığım gibi. Buna da base yıldız P T R'ı koyalım ve bunu koyduktan sonra P T R'ın içerisinden vfunc'ı çağıralım. Normalde bakın ben bu der'i yarattığımda ve myDer türünden vfunc'ı çağırdığımda benim derleyicimden almam gereken değer ne arkadaşlar burada? Virtual der func. Bakın adres yine base yıldız P T R olmasına rağmen, base yıldız olmasına rağmen der ne yapıyor? Sanallıktan dolayı aslında gidiyor türetilen sınıfın içerisindeki vfunc'ı çağırıyor. Peki ben burada direkt base'i çağırmak istesem ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? Bakın. Şimdi öncelikle şunu bir göstereceğim. Base'in içerisine ben gidip buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Bir void ya da base'in içine yapmayalım bunu. Öncelikle gidelim bir <clears throat> şöyle void foo vfunc'ı şurada bir çağıralım. Şurada. Public'in içinde olduğu için void vfunc'ı çağırmak istediğimde ben ne yapacak? Aslında burada foo'yu çağırırsam ben eğer myDer'in içerisinde vfunc'ı da çağıracağım. MyDer'in foo'sunu çağırıyorum bakın şimdi. Bakın bu foo base'e ait bir fonksiyon. Burada foo fonksiyonu. Ama bunun içinde vfunc'ı çağırıyorum bakın şimdi. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bakın yine ne yapıyor? Virtual der vfunc ifadesini aslında burada çağırıyor arkadaşlar. Neden çağırıyor? Çünkü der'in içerisindeki bir fonksiyon bu. Şimdi bakın aynı mantıkla ben gidiyorum. Func'ın içerisine burada adres my der'i koyuyorum. Şu şekilde. Ve çalıştırıyorum. Bakın yine ne yapıyor? Virtual der vfunc'ı çağırıyor. Neden? Çünkü ona en uygun ifade bu. Ama bakın myDer'in içerisindeki foo'yu ben çağırdım da bu foo vfunc'ı çağırmasına rağmen yine gidip yukarıda aslında bunu çağırmıyor arkadaşlar. Bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? Çünkü biz sanallıktan dolayı burada hiçbir zaman için neyi kıramıyoruz? En uygun formu kıramıyoruz. Polimorfizm buna izin vermiyor. Ancak bakın arkadaşlar, ancak şunları da siliyorum. Eğer ki siz gidip buraya base'in constructor'ını yazarsanız Base diyorum bakın. Ha, bu şeyi public'e koymamız gerekecek. Evet. Base constructor'ını yazarsanız ve bunun içerisine vfunc'ı çağırırsanız arkadaşlar. Bakın. Ben şimdi bakın buraya geliyorum. Func'a gidiyorum. Adres myder'i veriyorum. Şimdi bakın der'i yaratırken ben base constructor'ını da yaratacağım. Ve bunların ikisini aynı anda çalıştıracağım bakın şimdi. Çalıştırıyorum. Arkadaşlar birinde base vfunc'ı, diğerinde virtual der vfunc'ı çalıştırdı. Ya bu da virtual da. Şöyle yapalım tekrardan. Heh. Şöyle çalıştırıyoruz. Bakın birinde virtual base vfunc'ı, diğerinde virtual der vfunc'ı çalıştırdı. Peki bunu neden yapıyor? Bakın. Ben bunun içerisine constructor'ın içerisine bunu koyduğumda, vfunc'ı koyduğumda gidiyor base'in içindeki çağrılıyor. Ama diğerinde bakın, yani der'i yaratıp gerçekten func adres myder'i verdiğimde adresi bakın base yıldız ptr olmasına rağmen der'in içerisindeki vfunc çağrılıyor. Şimdi bu mekanizmayı biz nasıl sağlıyoruz? Bakın arkadaşlar, burada constructor içinde vfunc'ı çağırıyor. Sanal fonksiyon çağrısı devreye burada girmiyor. Neden? Çünkü kurucu obje zaten burada kurulmamış oluyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben buraya virtual'ı koyduğumda virtual void vfunc diyorum ya, ben bunu constructor'ın içine yazarsam eğer constructor gidip burada zaten vfunc'ı çağırmaktan başka bir şansı kalmıyor arkadaşlar. Peki şöyle bir şey yapalım. Eşittir sıfır deyip şurayı ben kapatıyorum bakın şimdi. Burada. Ve çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın arkadaşlar bana hata verdi. Ne diyor biliyor musunuz burada diyor. Pure virtual virtual void base vfunc called from constructor diyor. Yani adam diyor ki bak abi diyor, sen eğer constructor'da diyor, yani nesneler zaten kurulmadan önce diyor. Yani diyor bak sen der'i kurmaya çalışıyorsun, daha der'in constructor'ını kurmadın diyor. Ama base'in constructor'ın içerisine sen vfunc'ı çağırırsan diyor, ben diyor bunu base'in içinde çağırmaktan başka bir şansım kalmaz diyor. Yani sen bunu illaki base'in içerisine implemente etmelisin diyor. O yüzden diyor sen gidip buraya böyle bir ifade yazarsan ben bunu çağıramam. Neden? Çünkü sen declaration'ını vermişsin ama bildirimini vermişsin ama definition'ını bunun vermemişsin diyor adam. Yani constructor'ın içerisinde aslında biz bunları yaparken arkadaşlar ne yapıyoruz? Daha bakın construct edilirse bakın daha der'in içerisi oluşmadığı için der yaratılmamış oluyor. Der yaratılmadığı için arkadaşlar ne oluyor? Biz bu işlemde o sanal tabloyu kullanamıyoruz arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Normalde bakın der myder türünden bir ifade ürettim. Adres myder'i verdiğimde base yıldıza veriyorum. Base yıldız olduğu için P T R vfunc'ı çağırıyor. Normalde bakın ne olması lazımdı? Sanallıkta şunu çağırması gerekiyordu. Ama sanallık diyor ki en uygununu çağıracağım gidiyor ve der'in içerisindekini çağırıyordu. Sonra bakın biz ne yaptık? Dedik ki tamam abi bu böyleyse böyle olsun. Ben bu sefer gittim der'in myder'ini sadece yarattım bakın burada. Hatta bunu bile kaldırıyorum bakın burada.
Derin myDer'ini yarattığımda constructor'ın içerisine bu sefer vfunc koydum. Vfunc'ı ben burada construct ederken bakın önce base yaratılıyor, sonra der yaratılıyor constructor'ın içerisinde. Constructor'ın içerisinde base yaratılıp der yaratıldığı için sırasıyla zaten vfunc'ı çağırdığı yerde daha der yaratılmamış oluyor. Der yaratılmadığı için de derleyici gidiyor. Base'in içerisindeki vfunc değerini çağırmak zorunda kalıyor arkadaşlar. O yüzden zaten der myDer'i yarattığımda daha construct edilmediği için sanal objeler ne yapamıyorum? Yani aslında der edilmediği için aşağıdaki tabloyu zaten görmüyor arkadaşlar. Peki. Ben geliyorum buraya. Derin constructor'ın içerisine vfunc'ı çağırıyorum bakın tekrardan. Bu sefer derin constructor'ını da yazıyorum. Ve tekrardan bakın çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? İlkinde base'in içerisinde bakın vfunc'ı çağırırken vfunc'ı gidiyor base'in içerisindeki virtual function'dan çağırıyor. Ancak bakın der, yani base'den türeyen der'in içerisinde derin constructor'ını çağırdığımda artık der kurulduğu için bu sefer gidiyor virtual der vfunc'ı çağırıyor arkadaşlar. Aslında bunu yapıyor. En önemlisi bu. Daha construct edemediği için aslında base'in vfunc'ı çağrılmak zorunda kalıyor. Buradaki uygulamanın içerisinde arkadaşlar. Constructor bakın burada. Tamamlanması ya da tamamlanmamış olması her şeyi değiştiriyor. Ve arkadaşlar Destructor'da da aslında bu durum aynı oluyor bakın. Bir sonraki derste de aslında ben size onun örneğini göstereceğim arkadaşlar. Virtual Destructor'ı anlatmıştım ya ben size. Destructor'da da aslında aynı mekanizma var. Ama bu sefer kapanış için, yani aslında objelerin silinmesi için bu kullanılıyor arkadaşlar.